Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki en son videolarımdan en önce haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen ve başarılı oyuncusu Gupse Özay'dan yeni görüntüler geldi. Gupse Özay arkadaşı Gülsebil ile yine eğlenceli bir video çekti. İşte yeni videosunu Instagram hesabı üzerinden sevenlerinin beğenisine sundu. Ben de sizler için Gupse Özay'ın o yeni videosundan olan yeni karelerini aldım ve kendi videomda yerleştirdim. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.